Diye ben korkudan diyor söyleyemedim. İtirafta bulunuyor. Son 25 gündür de zaten itirafçı olarak kayıt alıyormuş. Sultan elinde bir sürü kayıt var. Bizim elimizde kayıtlar var. TÜBİTAK raporu var ve keşif raporu var.
Tamam, biz bize fikirlerimizi sunuyoruz.
Hepsi diyor ki bu bir cinayet. Bunun düşme ihtimali yok artık.
Bak biz bize fikirlerimizi sunuyoruz. Tamam, güzel konuşuyorsun. Peki kaçın dördüncü, beşinci kattan birisini ittin diyelim eliyle. Kadın o kadar kattan aşağı düş, yani senin tabirinle itilmiş. Ben daha hala emin değilim, anladın mı? Bu sorular benim kafamı kurcalarken ben insanlara şunu diyordum arkadaşlar.
Evet.
Devletin vereceği kararı bekleyin. Dosya incelensin, deliller toplansın.
Baba devlet karar verdi ya, tutukladı işte. Tutuklarken şüphe üzerine tutuklamadı.
Abi anlamıyorsun.
Delillerle tutukladı.
Hüküm giyilmesi lazım.
Ya ben anlıyorum. Benim bildiğim şey, sen konuya hiç hakim değilsin. Ben 13 kere Yalova Adliyesi'ne gittim.
Ama hüküm verilmedi ki.
30 kere savcının odasına girdim. Bana bir şey öğretmeye çalışıyorum. Ben sana diyorum ki kadın 82. madde üst soyu cinayete tam teşebbüsten kanıtla ispatla.
Tasarlayarak.
Sen öldürme.
Tamam, ben sana bir şey soracağım o zaman.
Ha.
Deliller tamam diyorsun. Bundan dolayı ceza aldı diyorsun. Peki kaç?
Ceza aldı demiyorum. Tutuklandı ve ceza alacak. Mahkeme çok kısa sürecek bu arada.
Tamam.
Yıllarca sürmez bu
Tasarlayarak cinayetin cezası ne kadar?
Bu üst soyu cinayet ağırlaştırılmış müebbet. F tipinde yapacak hem de bir odanın içinde.
Tamam, F tipinde ağırlaştırmış müebbet alacak.
36 ay mı?
Peki dosya tamamlandıktan sonra, ilk mahkeme görüldükten sonra bu hüküm verilmezse insanlar demeyecek mi ki canlı yayınlarda siz böyle anlattınız. Cinayet işlediğinin ispatları dosyada var dediniz ama bu hükümü yemedi de derse ne olacak abi?
Güzel kardeşim, sen hala devletle oyun oynuyorsun ha. Diyorum sana, devlet Duygu Bayar, Yalova Cumhuriyet Başsavcısı, başsavcı ne demek biliyor musun?
Ben devlete
İleri 3 yıl sonra bakan olabilir demek. Cumhuriyet Başsavcısı açıklama yaptı. Dedi ki biz bunun ilk günden beri cinayet olduğunu düşündük. İğneyle kuzuyu kazdık. Bütün somut delilleri bulduk ve dosyayı dedi kapattık dedi.
Ya zaten herkes düşündü. Kimi dedi menajeri dedi, kimi dedi kızı dedi, oğlu dediler.
Evet, hala menajeri ya da oğlu da o evde şu an. Olayda.
Oğlu o gün hiç evde yokmuş.
Yahu siz öyle diyorsunuz.
Sonradan gelmiş, camı kırıp girmiş.
Yok yok yok, şu an daha belli değil.
He, camı kırması çelişki. Sen camı niye, kapatılan evin camını niye kırıyorsun? Bak
Güzel kardeşim, her şey çelişki, her şey. Sen çok merak ediyorsan yanıma çık gel, ben sana tek tek izleteyim, her şey çelişki.
İşte ben bunu ben misafire çıkmak isterken bu soruları sana soracaktım. Senden bunların cevabını alacaktım. Olay farklı yerlere geldi.
O zaman benim adım Ferdi Aydın. Hiçbir şey bilmiyorsan dükkanımı yazacaktın. Gelecektin oturmaya.
Merve adaleti de al.
E sende de telefon numaran vardı. Arayıp sen de söyleyebilirdin.
Arkadaşlar benim